Bak bir tanesi burada guard'ın.
Götümü gözümden.
Acaba bu odada bak hiç kamera yok. Bu odada ikisini de indirip. Tak maskeyi, tak maskeyi, tak maskeyi, tak maskeyi, tak maskeyi.
Bekle ben tak. Lan!
Hayır.
Amına koyayım, kamera odasının yeri değil.
Ya şaka yapıyorsun ya. Bekle. Sen orada biraz daha dilen.
Geçtim işte. Lan kim görüyor?
Bence artık şey yapabiliriz. Ciddi oynayabiliriz.
Kamera odasına bir daha gitmeye çalışalım mı?
Tamam.
Ciddi ama.
Tamam ciddi. Bak buradan işte bu guard gittiği zaman buradan o kapalı yere ben giriyorum. Hadi oğlum. Nerede bu guard?
Kamera odasını ben ele geçirdim bu arada. Kameralara dikkat etmeye gerek yok.
Adam lan adam. E guard nerede? Ama ayıptır söylemesi. Hop guard burada. Sen bir guard gel de böyle bir seni uçurayım bu tarafa. Ya siktir git ya, senle mi uğraşacağım? Ciddi misin sen ya? Şimdi mi geldi? O siktir adam nereye fırlattı? Tam önüme polis gelecek ve bak kapıyı zönk diye açacağım ha. Karşısı boş. Oh tamam. Burada da yok. Metin şaka yapıyorsun.
Birini öldürmem gerekti Şükrü.
Oğlum ben öldürecektim o birilerini.
Şükrü birini öldürmem gerekti Şükrü. Şükrü peş peşe geldiler, yapabileceğim bir şey yok Şükrü.
Evet. Ben bir tane kapı buldum. Neyse şu an denemesine oyun şey yapalım. Bence artık şey yapabiliriz. Ciddi oynayabiliriz. Biz sadece koskoca yerde sadece bir tane oda için kamera odası şu üste çıkarsa çok iyi. En kolay yeri orası çünkü. Sağda değil, tamam güzel. Sağ tarafta değil kamera odası. Abi siktir git ya guard.
Gel.
Ananı satayım ya. Allah Allah. Abi şaka gibi ya.
Evet.
Al işte burada. Yeniden başlatıyorum. Hadi hazır. Let's go. Allah'ım inşallah sağda değildir.
Selamun aleyküm.
Nasıl beyefendiler? Bak bu sefer değil.
Bu sefer değil.
Bu sefer değil.
<laughs>
<laughs> Bu sefer yardım alıyorum. Çünkü inandım, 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 inandım. Oh tamam.
Oh tamam. O siktir, guard'ın önüne yürüyordum.
Oh! Önce ananın amı ya. <laughs> Tamam sorun yok.
Duruyorum görmesin.
Eyvallah. Gördü. Ya bu sefer yine inandım.
<laughs> Yine.
Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Tamam ilk aşamayı atlattık. İkinci aşama guardlar tarafından jumpscare yemememiz. Ya abi adamsın. Kamera aynen uzak yerden.
Uzak yerde.
Metin, ben mi oynayayım burayı, sen mi oynayacaksın?
Ben dururum ya sen git.
Tamam.
Burası bekleme oyunu çünkü.
Aa ya! Arkamı bir döndüm. Siyahi bir abi başımda.
O bakalım inan.
Açtım. Yine açtım. Yine açtım. Falan.
Ben sanki canını yak.
Aha burada burada burada. Metin. Kolu güzel yerde, güzel yerde.
Aha.
Hadi açıl be kapı artık ya.
Ama görünür. Görünürde bir şey yok.
Öyle bir şey. Kamera odasına uza. Çabuk. Yoksa... Aa X kapı, X kapı. Hadi açıl artık, açıl artık, açıl artık, açıl artık, açıl artık. Açtım, açtım, açtım. Kesin tek atacağım. Atamadım.
Amigos, amigos.
Abi hayır. Burayı görme. Ha. Onun nereden görüyordu? Yuh. Ha bir tane buldum. Ya gerçekten şu bebenin olduğu yerde mi ya? Bir oda daha buldum, bir oda daha buldum.
Şu anda bu polisi aldıktan sonra başka yok.
Biliyorum.
Sorun yok. Ben de öldürüyorum herkesi, iyiymiş.
<laughs> Son kez deneyeceğim. Yeter.
Kamera odası burada. Kamerayı boş verip yapsak.
Aa, hiç uğraşamam. <laughs> Duvara.
Bayağı iyi ha.
Duvar. <laughs>
Hop, kamera odası burada değil, tamam.
Aa ben onu unutmuştum abi.
Solda guard var. Aha.
Hacı yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Evet.
Burada bir guard var. Kamera... Aa! Çok korktum. Çok korktum.
What the fuck?
Ağzımın içine döndü adam. Kamera odası burada mı diye bakacaktım.
Bing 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 bing. Aha.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Of çok iyiyim lan.
O sonunda mı?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Hop burada bir tane X marklı kapı var. Hop burada bir tane senin. Ben bir tane X mark location kapı buldum.
Bu sefer hazırlıklıyım. Çayımı aldım da geldim.
Kamera odasını aç. Burada iki tane işaretli oda var. Burada bir tane daha işaretli oda var. Diğer ikisi altta.
Altta
Ya lütfen görmesin kimse. Burada var bir tane o şey. Ama sivili öldürelim mi?
bilmiyorum.
Öldürdüm.
Aha.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ananın adamın kafası çıktı. Ucu minnacık ya.
Kamera odası burada. <laughs> Ne? What is this?
Hadi çıkabilir miyim artık? Sik. Tamam.
Burada.
Çalıştır abi. Götür abi, götür abi. Üstünde gidiyorum ben. Çok fazlayım gerçekten. Tamam. Ay! Korktum. Gelme artık buraya. Oh, Allah'tan arkası döndü var ya. İndir indir. Adamı yere indir. Bak öldürdüm öldürdüm. Beni bekle, bana bekle.
Ne?
Bana bekle.
Normal. Her şey normal. Sen normalsin, ben normalim. Pingim normal. Ama duvarın arkasında durmama rağmen her şey beni fark ediyor.
<laughs>
Ama hırs yaptım oğlum, yapacağız bunu. Hallettim. Hadi bakalım. Bismillah. Burada oyunu kaydedebiliyor. Kim? 91'de kaldı, 91. Allah kim?
Oha! Ya asiktir git ama ya.
Tamam. Bir şey yaptım ben. Heh. Bir şey, evet böyle. Ha, düğmeye basacağım böyle. Sıçmışım. Abi kart geldi. Yah be mi?
Ya be.
Ah be. Mahvederim seni, defol. He tamam, sorun yok. Allah'ım eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Baba bana bakıyor, bana bakıyor. Bana bakıyor, hala görmüyor. Seni ben bir şöyle şu masanın üstüne abicim. Ama diğer kapıya gitmem lazım açmam için. Aa! Ya gerçekten ufak bir risk aldım sadece ya. Karşıda guard var mı?
Bu adam burada bu arada. Var var.
Deliyim seni. Arkan dönük değil mi?
Gördüm.
Bu sefer yapacağız burayı, tamam mı? Ha burada var bir tane. Deliyim mi?
Geri geliyor. Geri geliyor.
Ha, önümde her şeyi falan moonwalk yapmaya başlıyor böyle.
Ha çıkıyormuş.
Yapma! Gelme. Tam köşede dur diye bir de. Lan!
Lan.
Adam niye çöktü?
Abicim iyi misin?
Önümde bir tane kapı var ama. Ya burada işaretli kapı var ya. Bir şekilde yaptım mı lan? Arkaya gelme, arkaya gelme, arkaya gelme.
Geri geliyor.
Aa geri döndüm mal. Geri geri geldi. <laughs> Dalga yok.
Tam kameranın altında iki şey var. Kapı var.
Gelmez inşallah. Amin. İşi vuramadım, salağa vuramadım.
Ay.
<laughs> İşte lan. <laughs> Yat lan.
İn lan aşağı.
Yat. Ne kadar bulayım ya. Herhalde büyük ihtimalle şu son C4'ü koyduktan sonra gider. Öyle düşünüyorum. Gitti.
Ha.
Tamam ben yerleştiriyorum katırları.
Tamam.
Orta ve sağ. Paralar dökülüyor. Buradan. Kontrat açtığımız parayı. Ama evet.
1 milyon değil miydi?
Bütün para bitti. Yani işte burada. Allah başta boşa sık.
Oha mı?
Atamadım parayı. Basma sesi geliyor. Sonunda ya. 12 tane sonra yani ha.
Evet.
Daha çanta var. Metin.
Kamera odasına kadar. Yapmak için benim aşağı inmem lazım.
Evet bu bak odaları paraları yükle. Oh be, hoş geldin kardeşim ya.
Oh be.
Bekle. Köşede guardlar var mı? Şu sağda var. Bak gitme sola çok. Git.
Geri gitme oğlum, git.
Vay, sağda guardlar vardı, unuttum. Tamam. Vay, git.
<laughs> Hadi git aç.
Maskeyi takar hepsini tararım.
Tamam gel.
Tamam tamam. Oh. Solumuza guard geliyor inşallah. Oh.
Ya amına bitti sonunda ya.
Oh, sonunda. Ömrümden ömür gitti.
<laughs>
Ananı satayım. 3 günüm bitti be.
Oha.